Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Videoyu izlediğiniz için herkese ayrı ayrı teşekkür ederim. Bugün sizlere Sağlık Çalışanları Unutulmamalıdır adlı söyleşimizi anlatmaya çalışacağım. Bütçe görüşmeleri sonrasına bırakılan hekim ve hekim dışı sağlık çalışanlarının tamamını kapsayacak iyileştirme açıklamaları yapıldı. Sendikamız SÖZSEN bunları unutmadı. Yetkililerin de bunları unutmaması gerekir. Pandemi süresince fedakarca çalışan sağlık çalışanları kesinlikle unutulmamalıdır. Hak ettiği düzenlemeler bir an önce yapılmalıdır. Hekimler ve tüm sağlık çalışanlarının hak ettiği düzenlemeler bir an önce meclise gelerek karara bağlanmalıdır. Diğer önemli bir husus ise üç bin altı yüz ek gösterge. Memur ve emekliler için beklentilere cevap verecek şekilde hazırlanarak meclise sunulmalıdır. Özellikle sağlık teşkilatlarında hemşire dışında otuz sekiz branştaki çalışanlar arasında ayrım yapılmaksızın herkesi kapsayacak şekilde düzenlemeler yapılmalıdır. Pandemi süresince fedakarca çalışan sağlık çalışanları performans ek ödeme alamamaktadır. Sabit ödemeye yüzde yirmi zam alıp tarihi kazanım diye sahadaki sunanlara soruyoruz. Sabit ödemeye zam yaparsanız kurumlar bunu döner sermayeden karşılayacağı için performans ek ödeme kesilir. Peki soruyoruz. Tarihi kazanım bunun neresinde? Önemli bir diğer konu ise sağlık çalışanlarını ilgilendiren konu ise şudur. Sağlık Bakanlığı teşkilat yapısı iki bin on bir yılında altı yüz altmış üç sayılı kanun hükmünde kararname ile değiştirilmiş, tüm idareciler sözleşmeli olmuştur. Ancak geçen süreçte istenilen verim alınamamıştır. Bunun ana sebebi sınavsız, referansa dayalı atamalardır. Bir an önce sözleşmeli idarecilikten vazgeçilmelidir. Ehliyet ve liyakat şarttır. Videoyu izlediğiniz için herkese ayrı ayrı teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, paylaşmayı ve yorum yapmayı unutmayalım. Kalın sağlıcakla.